Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kızıştırma maması tarifi vereceğim. Bu videoyu izlemeyi kesinlikle unutmayın. İzleyin, uygulayın, sonuçlarını göreceksiniz. Ondan sonra vay efendim demeyin bak. Ben yavru alamıyorum, kuşum yumurtlamıyor, erkeğim kızışmıyor, dişim kızışmıyor. Bir türlü evimizde yavrumuz olmuyor. Üzülmeyin. Bunun çaresi bu mama. Bu mamayı veriyorsunuz, ondan sonra keyfinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Örneğin sonra gidiyorsunuz, pet shop'lara gidiyorsunuz doğal olarak. Genelde ev üretimi yapanlar, hobiciler genelde pet shop'tan alıyor böyle tarz şeyleri. Pet shop'a gittiğinizde pet shop hemen size diyor işte şu mamayı alın verin. Yok şu ilacı verin. Yok onu verin, yok bunu verin veya baş sağdan soldan dolma, kulaktan dolma bilgilerle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama bir türlü kuşlarınız yumurtlamıyor. Zamanında ben de ev üretimi yaptığım zaman bir takım, iki takım kuşum olduğunda aynı şeyleri ben de yaşıyordum. Ben de gidiyordum sağdan soldan dolma bilgilerle veya pet shopların bana önerdiği şeyleri alıyordum, veriyordum ama hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yok. Ne kuşum yumurtluyor, ne başka bir şey oluyor, ne yavrum oluyor. Doğal olarak hevesiniz kursağınızda kalıyor. O yüzden size güzel bir kızıştırıcı mama tarifi vereceğim. Bunu uygulayın. Ondan sonra keyfinize bakın. Tekrar söylüyorum. Evinizden yavrunuz eksik olmayacak. Yavrusuz ev kalmayacak. Bu kadar garanti veriyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız lazım? İlk önce tabii kuşlarımızı bunun için öncelikle kuşlarımızı çiftleştirmeye hazırlamamız lazım. Bunun için daha önceki videolarımda bunlarla ilgili bilgiler verdim. Neler yapmanız gerektiğini de söyledim. Bunları uygularsanız, bu mamayı da verirsiniz. Yavru almamanız hiçbir neden yok. O kadar basit arkadaşlar. Şimdi mamamızın içinde ne var? Kenevir var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Keneviri Pet Shop'tan da bulabilirsiniz. Herhangi bir yem satan yerlerde genelde olur. Bugünkü mama tarifini ev üretimi yapanlar için genelde iki kuş için ne kadar gerekiyor onu söyleyeceğim. Kalanını da bilgi olarak vereceğim. Kenevir. Şöyle fındık arkadaşlar. Ceviz. Tarçınımız toz tarçın olacak arkadaşlar. Şöyle biberimiz ve kırmızı pancar. Arkadaşlar nijer de koyabilirsiniz kuşlarınızı kızıştırma yaptığınızda bu mamanın içine. Ben de nijer bulunmadığı için o yüzden nijer koymayacağım. Ama size söylüyorum, nijer de koyabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. O da kızıştırıcıdır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kaşığım nereye gitti? Bulamadık kaşığımızı. Güzel.
Şimdi elimle göstereyim. Bir takım kuş için, iki takım kuş için şu kadar kenevir yeter arkadaşlar. Şöyle içine koyuyoruz keneviri, dövücünün içine. Bazı yerlerde aldığınız yerlerde gene bazılarında oluyor. Onlar olan yerlerde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Orada tutup da öğüttürebilirsiniz. Öğüttüremezseniz şöyle herkesin evinde vardır illaki bunlardan. Kendiniz hemen öğütebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle döve döve bir 5 dakika şöyle güzelce dövelim arkadaşlar. İyice dövelim. Evet, güzelce oldu. Bunu dövdükten sonra şöyle içine boşaltalım. Şöyle fındığımız arkadaşlar. 3-4 tane olsa yeter. 2 kuş için veya 2-3 kuş için. Kuşunuza göre adetini çoğaltabilirsiniz. Şu kadar ceviz koyuyorum arkadaşlar. Hop. Onları da güzelce öğütüyoruz burada yine. Aynı zamanda arkadaşlar bu mamayı hazırlarken kızıştırıcı maması verdiğimizde kuşlarımıza kesinlikle mineral takviyesi de yapmamız lazım. Mineral takviyesini nasıl yaparız? Daha önceki videolarımda paylaşmıştım ama yine kısa bir hatırlatayım size. Mineralleri bildiğimiz sade soda. Sodanın ağzını açıyoruz arkadaşlar. Ağzı açık şekilde 24 saat bekletin. Ondan sonra suyuna yarım suyun içine kata 1 litre suyun içine dökerek oradan direkt suyu kuşlarınıza verebilirsiniz. Mineral eksikliğini buradan da tamamlarsınız. Veya elektrolit tarifi vermiştim. Onu uygulayarak da yine kuşlarınızın mineral eksikliklerini giderebilirsiniz. Ve kızıştırıcı mama verdiğinizde muhakkak bu mineralleri de veriyorsunuz arkadaşlar. Bunları normalde de şimdi havalar ısındı. Doğal olarak su kaybı fazla olur kuşlarda. Mineral kaybı da çok fazla olur. O yüzden kuşlarınızın önünden bunları da eksik hiçbir zaman etmeyin. Bu yaz aylarında özellikle hiç eksik etmeyin. Tabi bu kızıştırıcı mamayı da yazın vermeyin arkadaşlar. Doğal olarak kuşlar şu an tüyde. Tüyde olduğu için de zor olur bu çiftleşmeleri falan. O yüzden hayvanları rahat bırakalım bu aralar. Ağustos ayına kadar hiç çiftleştirmenin için kızıştırıcı mama falan vermeyelim. Ağustos ayının ortasından sonra yavaş yavaş kuşlarımızı yan yana getirebiliriz. Ben şu an dişi ve erkeklerimi ayırdım tamamen. Ağustos ayının ortasından sonra kuşlarımı kendi yan yana koymaya başlayacağım. Ondan sonra mamalarımız, takviyelerimizi hepsini yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle de yumurtalarımız, bol bol yavrularımız olacak. Onu da şöyle boşaltıyoruz. Zaten bununla işimiz bitti.
Bir de kaşığımız vardı ama nereye gitti? Getirmemişiz herhalde arkadaşlar. Kaşığı da unuttuk herhalde. Bakıyorum, yok. Kaşığımızı unutmuşuz. Olsun. Ha, tarçının içindeymiş, unutmamışız. Şimdi ben iki tane kuşa, 2 veya 3 kuş için önerdiğim için arkadaşlar şu kadar tarçın koymanız yeterlidir. Ben kendi kuşlarım için, bende 25 takım kuş var. Onlar için 100'er gram alıyorum bunların hepsini. 100'er gram üzerinden yapıyorum. Dediğim gibi benim kuşlarım çok fazla olduğu için öyle bir yola gidiyorum. Sonra biberimizin ben böldüm. Şu kadar, iki kuş için şu kadar verseniz kafidir arkadaşlar. Fazla koymanıza gerek yok. İstiyorsanız bunu rondodan da geçirebilirsiniz. Ben siz göresiniz diye bu şekilde yaptım. Normalde geçiriyorum ben de. Rahat oluyor. Şöyle doğruyoruz. Küçük küçük. Kuşların yiyebileceği kadar. Kuşlar bu biberi çok sever arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir de kuşlarınızın suluklarına ne koyabiliriz kızışması için? Ekstradan arkadaşlar pekmez de koyabilirsiniz. Çok inanılmaz kızıştırır pekmez de. Haberiniz olsun. Bunu da ek bilgi arada böyle vereyim. Ben bu mamayı daha önce toz ve sebzelerden oluşan bir mama tarifi vermiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur. Eğer videolarımı izlediyseniz muhakkak görmüşsünüzdür. Onların içine katıp karıştırarak da verebilirsiniz. Ben onların içine karıştırarak veriyorum. Çoğaltıyorum bu şekilde. Yavrulu kuşlara kesinlikle vermiyorsunuz. Aklınızda bulunsun bak. Yavrulu kuşlara, yumurtalı kuşlara kesinlikle kızıştırıcı mama vermiyorsunuz. Kesinlikle. O zaman kuş ya yumurtadan kalkar. Çünkü erkek dişi çiftleşmek isteyecektir. Veya yavruları varsa erkek çiftleşmek isteyecek, dişi çiftleşmek istemeyecek. Ya erkek tutar bütün yavrularınızı öldürür ya da dişi çiftleşmek isterse dişi öldürür. Haberiniz olsun. Kesinlikle bunun önlemini daha önceden alın arkadaşlar. Yoksa evdeki kuşlarınızdan da olursunuz. Söyleyeyim arkadaşlar şimdiden. Bunda bir dilim yeter arkadaşlar böyle. İstiyorsanız 2-3 dilim de koyabilirsiniz. Ben şimdilik bir dilim koyacağım. Şöyle güzelce soyuyorsunuz. Bunları tabii daha önceden yıkıyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunun içine aynı zamanda havuç da koyabilirsiniz arkadaşlar. Havuç da biliyorsunuz bol C vitamini. Onunla kızıştırıcı etkisi var. Havucu ama ben normal kendi mamalarımın içinde havuç olduğu için, sebze mamalarımın içinde, onların içine kattığım için o yüzden havuç kullanmadım. Ama siz eğer sadece mama vereceksiniz bu şekilde, siz kesinlikle kullanın. Havuç da kullanın. Hiçbir zararı yoktur arkadaşlar. C vitamini zaten. Hem vitamin eksikliğini giderir hem de güzelce kızıştırma mamamız olur. Şöyle güzelce doğruyoruz arkadaşlar. Hop. Mis gibi oldu. Çok ufaltmanıza gerek yok. Zaten onlar tırtıklayarak yedikleri için.
Bunu yuvarlak 3-4 dilimde yapabilirsiniz. Daha fazla takımınız varsa ona göre oranlarsınız. Ben küçük olduğu zaman kırmızı pancarım küçük olduğu zaman aşağı yukarı bir tanesinin tamamını doğruyorum. Çünkü bende 25 takım var arkadaşlar dediğim gibi. Onlara anca yetiyor bu kadar takım mama. Ben şimdi evinizi yapmanız için 2 kuş, 2-3 takım için verdim bu tarifi. Ona göre oranladım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzelce bir karıştıralım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şöyle güzelce de karıştırın. Bunun içine yumurtanın sarısını da koyabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Ben kullanmadım ama siz istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bir dahaki ileriki videolarımdan bir tanesinde de bir yumurta maması yapacağım arkadaşlar. Sadece yumurta ve birkaç üründen oluşan yumurta maması yapacağım. Çok basit, ucuz. Genelde herkesin evinde olan malzemelerle. Genelde dikkat etmişseniz zaten evinizde olan malzemelerle ilgili mama tarifleri veriyorum. Çünkü kendim de öyle kullanıyorum. Pazara gittiğimde hem ev alışverişini yapıyorum hem kuşlarım için de yapıyorum. İkisi de aradan çıkmış oluyor. İşte sonuç bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu mamamızda inşallah sizlere yararlı bilgiler verebilmişimdir. Videomun sonunda beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Videoma abone olmayı da unutmayın tabii ki. İnşallah herkes istediği yavruları alabilir. Dediğim gibi bu mamayı kesinlikle yaz aylarında kullanmıyoruz. Ağustos ayının ortasından sonra kuşlarınıza çok rahatlıkla verebilirsiniz. Bol üretimler diliyorum herkese. Bol yavrulu günler diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.